Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk öncelikle kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün part 1'ini çekmiş olduğum şu anda Toca Life'a benzeyen oyunları inceliyorum. Başladım. Bu oyun ismi galiba şeydi, Avatar Life World gibi bir şeydi. Zaten ismini koyarım ben başla. Hatırladığım kadar. Şimdi ilk öncelikle ben bir tane karakter yaptım. Yani bana benzemiyor ama yani biraz benzetmeye çalıştım. O oyunun efektleri falan Toca Life'a çok benziyor. Hatta şöyle bir yere girmeye çalışalım. Da girilmiyor yani. Bir dakika ben bir girmeye çalışayım. Oyundan çıktım, tekrar girdim. Hadi bakalım. Ay. Tamam. Günlük hediye verdi. İlk önce şu evden başlayalım. Bu arada çok reklam var. Yani bir anda kesilirse video reklam gelmiştir. Ben bölmüşümdür. Şimdi böyle bir evimiz var. Bakın. Çok benziyor Toca Life'a. Baksanıza parfüm falan. Allah. Hani ne bileyim. Fazla benziyor bence. Böyle. Baksanıza radyo o kadar benziyor ki. Sonra şöyle süpürgesi var. Bir hoparlör, tablet, dolap, küre. Bunun aynısı Avatar World'de de vardı. Onu belki sonra inceleriz. Şu aynısı bakın tam olarak şu var ya, aynısını almışlar. Şuradan şunlar iPhone'a takıyorum. Plak. Sonra burada bir şey var ki. Neyse. Burada bir oyuncak gibi bir şey var, anlamadım. Burada bakın bunlar var. Bir dakika. Hemen ben geliyorum. Bakın arkadaşlar ben buradayım. Ay küpemi de takalım. Nasılım? Bence gayet tatlışım. Bana gerçekten çok benzemese de yani <laughs> idare ediyoruz. Bu evin aynısı Toca Life'da da vardı diye hatırlıyorum. Aynısı olmasa da hani benziyor, şurada şey falan vardı. Belki gösteririm, bilmiyorum göstermesem. Burası Avatar World'e de çok benziyor. Bir tane ev vardı ya, başlangıç evi. Ona da çok benziyor. Burada da top bırakıyorum, sekiyor. Yani çok garip. Burada da ekin yeri var. Bakın. Böyle bir şey ekiyoruz. Suluyoruz. Baksanıza yani şeyler baya benziyor Toca Life'a.
Bu arada bana bu fikri veren kuzenime çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir fikirdi. Bu serinin devamını getireceğim. Aa, bakın size gül topladım. Bakın bu gül kuzenime gelsin. Tamam mı? Bu da size gelsin. Ay tutamadım. Hı. Çok tatlı. Gülleri falan güzel bu arada. Toca Life'a gelse güzel olur. Şuradan tırmanmak için. Ay küpem. Küpem çıkıp duruyor bu arada. Çöpü açamıyor muyuz? Açtık. Avatar'da çöpü atınca geri alabiliyorduk. Evet burada da var. Aynısı yine şaşırtmadı. Yani bütün oyunlardan almış adamlar. Baksanıza şu spagettiye falan. Marul tıpatıp aynısı. Ne bileyim. Birazcık garip geldi. Mutfağı şeye çok benziyor. Avatar World'e çok benziyor. Bunu da inceleyeceğiz. Cookies. Burada kurabiyeler var. Neyse şimdi üst kata gezelim. Evet açılıyor arada şey gitti reklam. Evet bakın burada çok tatlı kıyafetler var. Bakın. Çok tatlış. Sonra burada dolap var. Bir saniye. Bir saniye. Ha terlik. Bakın ayakkabım çalındı. Tamam. Bu var. Normalde Avatar'da bir tane şey vardı. Oyuncakları toplayıp oraya koyunca şey oluyordu. Böyle secret bir şey açılıyordu. Perde. Bakın. Ay alınmıyor. Çekmeceler açılıyormuş bu arada. Dekor diye. Şöyle bir kulaklık var. Şunları alabilirsem almayı planlıyorum bu arada. Aa. Bunlar ne ya? Bir dakika bakalım. Alalım bunları. Oy erik. <laughs> Bunu oynayalım. Of erik dalı oynuyoruz. Oha bakın. Aa burası Toca Life'a çok benziyor şurası. Oha klima var. Çok iyi. Kalk. Evime yabancılar girmiş olamaz. Kaçın. Eyvallah. Oh. Şükür bir rahat yani. Tamam kardeşim ben gidiyorum. Eyvallah sen de uyuyabilirsin. Tamam. Uyudu. Tamam. Yani burası böyleymiş. Başka nereye gezebiliriz? Ben bir ona bakayım. Evet. Sizlerine geldim. Şimdi bakalım en baştan. Burada böyle bir şeyler var. Küpe var. Brawl Stars'ta küpe var. Tamam mı? Sonra başka neler varmış?
Buraya ne diyor? Hiç İngilizcem yok, o yüzden gideceğim. Burada böyle bir yer varmış. İşte hepsi videolu falan. Burası da videolu. Ben buraya geldim, ne anladım? Burası var bir tek. Ben buraya böyle mi giyeceğim yani? Sen ciddi misin? Girdim. Evet, çok güzel geldi gerçekten. Kova değil mi? Ne alacağız? Böyle bir şey. İçinde bir şey var bunun. Ben bunu almak istiyorum. Bu ne? Paket. Aa, bir dakika, az önce bir şey görmüştüm. Evet. Ay. Bakın. Başka var. Bu var. Evet, böyle tatlış bir şey. Tırnak takabiliyoruz. Mavi tırnak alabilir miyim? Yok, olmuyor. Şu. Çok saçma. Bardak kahve. Bir dakika. Heh. Doldur bacım. Doldu. Dolmuyor ki. Neyse, bu böyle. Bu ne yapıyor? Ha, selamünaleyküm diyor. Bir dakika, kasa şey çıktı az önce. Kasa. Ha, tamam. Ben bunu almak istiyorum. Okut. Öf. Ya abi hiçbir şey almıyorum. Böyle garip bir oyun. Neyse biz burada kapanışımızı yapalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ama abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada bu serinin devamı gelecek yani. Oyunları yüklüyorum. Bu serinin devamı gelecek. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.